Ne oluyor ya? Hadi yürüyün. Baskına gidiyoruz. Baskına mı? Evet. Hay Allah. Im. Sultan Hanım, bugünlerde antikalar ve kült merakınızdan daha çok Rıza kabukozlu olan fırtınalı birlikteliğinizle gündeme geliyorsunuz. Noktaladığım birliktelik. Noktaladınız evet. Samimiyetinize güvenerek soruyorum. Bir aldatma neticesinde mi bitti bu ilişki? Evet arkadaşlar. Bir aldatma söz konusu evet. Ama maalesef Sultan Şahmerdan kendi kendini aldatmış. Prens sandığım kişi kurbağa çıktı. Hataydı diyorsunuz yani. Yo hayır sadece love is blind diyorum. Unutmayın aşk kum saati gibidir. Kalp doldukça beyin boşalır. Aşka küstü mü Sultan Şahmerdan? Tam tersi. Bundan sonra her şeye welcome, herkese welcome. Neler oluyor orada Süleyman Bey? Sultanım devam etmeyecek miyiz? Ee, yo hayır arkadaşlar bugünlük bu kadar yeterli. Çok teşekkürler. Hepsi cinayet! Türk seriye. Gel hocam. Gel tefli hocam cinalet, sen. Türk cinalet, Ne yapıyorsunuz ya? Türk Gerekli tefli mi, mi? Tefli Farkındalık yaratacağız. Bu hayvan severler bizi rahat bırakmayacaklar herhalde. Gerçekten hayvan seviyorlar mıymış bir bak bakalım. Kor sultanım. Bak, şu adama bak. Koskoca profesör bak. Neden bu halde bu adam? Ha, bir düşün. Hadi anlat, konuş. Ben e, Profesör Doktor Veteriner Hekim Niyazi Gül. Hayvanla Hayvan Olmak kitabının da yazarıyım. Efendim, Kürk, ilkel insanın ısınmak için... Allah o ilkel insanın da belasını versin. O her kimse, ben onu da mahkemeye vereceğim. Naci Hanım bela okumayın ölmüş insanın arkasından ya. ya, ya, ya. Canları ölmüş. Canmal değil bunlar. Çöz beni Naci Hanım. Çöz çöz. Bir şeyler yapmak lazım. Sevgiyle yaklaşın onlara. Sevgiyle. Sizi tebrik ediyorum. Abc vurmuş yara malın ye bugün bülbül bül, aman bugün bülbül meyeli meyeli dalar ye bül bülbül veterinermiş çok ünlü bir profesör ne güzel işte iyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş. Hakkında her şeyi bilmek istiyorum. Bu nedir? Rıza Bey göndermiş her efendim. At koşsun, aşk kazansın. Sultanım Rıza. Sultanım mı? <laughs> Sultanım demiş. U harfinin üstüne de kalpten noktalar yapmış. İyi ki kakasını yapmamış. <laughs> Bana derhal veterinerim.